Evet arkadaşlar, merhaba, benim adım Alişan, size Minecraft'ta yardımcı olacağım. Bu 1.5.2'den serverlarından bir tanesi. İlk başladığımızda elimizde bazı bir takım taş kılıç, taş kürek, taş kazma, taş balta, taş çapa ve elma verdi. Özellikle ev yapmayı öğrenmek isteyen arkadaşlar için bu videoyu yapıyorum. Şu an slash yapacaktım fakat yapamadım. T slash yeniden warp. Yeni geldiğim için bu server'ı bilmiyorum. Onun için warp adreslerine bakıyorum. Araç gereç, arsa, ench var, event var, ham madde var. Birçok şey var. Baya güzel bir şeye benziyor. Şimdi arsaya gidiyorum. Ve arsalara ışınlandım. Burada renkli yazılar var. Şimdi arsa almak için T slash P auto to yazın. Ve o arsaya gidin. Sizi arsanın önünde bekletiyor olacak. Yanda bir küçük bir tabela olduğunu göreceksiniz. Taşların olduğu kısımda. Oraya baktığınızda orada sizin isminizin olması gerekiyor. It yazıyor. Orada isim var. Daha sonra altında owner yazıyor. Orada da sizin isminiz oluyor. Şimdi bu arsayı aldınız. Bu arsayı kaydetmeniz gerekiyor. Onun için de slash sethome yazmanız gerekmekte. Ev olarak burası kaydediliyor. Şimdi T slash yapıp warp yazarak ham maddeye gideceğiz. Ham maddede neler olup olmadığına bakacağız. Gerçi ham madde sizin isteğinize göre, yani başka şeylerden yapacaksanız evinizi değişik maddelerden size kalmış. Ben ham maddeye geldim. Burada lapisler var. Mesela lapislerden mavi taşlara çevirerek onlardan ev yapabilirsiniz. Ve gayet de güzel olabilir. Veya diğer tarafında kömürler var. Kömürlerden nasıl ev yapılır pek bilmiyorum ama kömürleri de 1.6.2'de gerçi kömür blok var ama yine de bu kömürlerden işinize yarar büyük bir ihtimalle. Çünkü soba, ev yaparken hani bir şeyler pişirmek istediğinizde. Burada çimenler var, kumlar var. Çimen ve kumlardan pek bir şey yapılacağını sanmıyorum ve odunlar. En çok işinize yarayan şeyler. Birazcık odun alın. Evet, böyle kazın, kazın, kazın. Evet. Biraz kazdıktan sonra çıkın. Ve birazcık daha ileriye bakmanızı tavsiye ederim ne olup ne olmadığına dair. Burada taşlar var. Taşlarda da kırabilirsiniz. Çünkü şu an bu server'a yeni başlamış kişileriz. Taşları kıraraktan taş kazma falan da yapabilirsiniz. Bunun için tabi yine odun lazım. Odunu çubuğa dönüştürerek dönüştürmeniz lazım. Daha sonra taşları koyacaksınız ve taş baltalar, kılıçlar oluşacak. Şimdi kaydettiğimiz arsaya gidelim. Eğer ki kaydettiğiniz arsaya gittiğinizi gördüyseniz sorun yok. Yine de taş kısmının olduğu yerdeki isminize bakın. Tahtadan bir tabela var. Orada isminizin yazması gerekiyor. Şimdi buraya aklınıza gelen herhangi bir çeşit ev yapın. Evin birazcık daha değişik olmasını istiyorsanız ki eğer ışığı içine değişik şeyler koymaya çalışın. Bunun için de t/warp yazaraktan markete gidin. Şu an beraberce markete gidiyoruz. Markette ışık taşı tozları oluyor. Cidden çok işinize yarayabilir. Aydınlatma için de güzel oluyor açıkçası. Birazcık yün alın evinizi yapmak, evinizin yerlerini yapmak için yünlerden biliyorsunuz halı da yapılıyor. Ve odun kazmaktan bıktıysanız ki eğer buradan parayla alabilirsiniz. Fakat şu an paranızın çok olduğunu sanmıyorum. Açıkçası ben bir bakayım. Çünkü ben de oyuna yeni başlayan biriyim. Ve param şu an 0 lira. Hiç param yok. Onun için lapisleri kazmanızı tavsiye ederim. Lapis kazıp satarsanız paranız birazcık birazcık yükselmeye başlar. Burada müzik kutuları ve şeyler var. Zırhlar, bıçaklar falan var. Şimdi size meslek seçimini göstereceğim.
C/jobs join madenci yazabilirsiniz. Eğer ki madenciliği seçtiyseniz her bir kazışınızda size para verecektir. Ve bu da gayet karlı bir iş olur. Şu an eğer ki istediğiniz şeyleri aldıysanız marketten eve geri dönün ve evinizi güzel bir biçimde size uygun olarak yapmaya çalışın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.